Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Merve'nin mutfağındayız. Misafirlerim var, kayınvalidem ve annem. Bugün beraber sarma saracağız. Sarmamızın içini hazırladık. Sarma harcımızın içerisinde pirincimiz var, biraz domates, maydanoz, soğan, salçalarımızı koyduk, sarımsak ekledik, bolca zeytinyağı ve bolca nar ekşisi koyduk. Bu şekilde hazırladık. Şimdi sarmaya başlıyoruz.
Evet.
Saçlarımızı da toplayalım.
O zaman ben yaprak sarmasından başlıyorum.
Ben de lahanadan başlayayım.
İçimizi alalım. Sarma içimizi. Bu şekilde. Evet.
Hadi ben de bundan başlayayım. Bakalım kiminki daha güzel olacak.
Benimki güzel olacak.
Ben de biraz yaprağı sararım.
İlk sarmam hazır. Samu geldi. <laughs> Merhaba. Hoş geldin.
Yemek.
Yemek mi yiyeceksin? Samoş.
Evet, yapraklar güzel. Fena değil.
Bu arada yapraklarımız el yapımı.
Lahanamız.
Anneannem yapmıştı.
Anneannemin bahçesinden.
Evet, yaprak sarmalarımız böylece güzel güzel hazırlanıp bu şekilde.
Samoş.
Samuş da bizimle birlikte davetli.
Samu yemeğe çok meraklı olduğu için her yemek
Merhaba.
Obur.
yapışımızda yanımızda olur.
Evet.
Bir de yaramaz bir Sofi kedişimiz var. Görüyorsunuz tezgahtan hiç inmez.
Bu yaprak bayağı büyükmüş. Çok büyük.
Evet, tabanına koyabilirdik tencerenin.
Öyle mi? Aynur Hanım, altına bunları koydunuz.
Tencerenin tabanı işte tutmasın ya da yapışmasın onlara.
Yapışmasın diye aşağıya bir kat sarma e, yaprağı serdik.
Evet, gözden çıkardığımız yapraklar onlar.
Tipini beğenmediklerimizi seriyoruz genelde.
Konulan zeytinyağı ev yapımı.
Evet.
Evet, gerçek.
Gerçek zeytinyağı koyduk.
Nar ekşimiz de öyle.
Nar ekşimiz de öyle.
Samu da test edecek herhalde birazdan.
Herhalde ilk tadına Samu bakacak.
Evet.
Sanki lahana sarmak daha kolay. Ben o yüzden bundan başladım.
Lahana büyük olduğu için
Sarma, sarması daha kolay oluyor.
Rahat.
Evet, yapraklarımız güzel. Çok kalın değil. İnceliği de güzel, pişirmeye uygun.
Hı hı. Doğal bahçeden. Annemin bahçesinden.
Bunlar biraz daha ev, bahçe, el toplaması.
Hı hı. Bahçemizin.
Ebatları biraz daha küçüklü büyüklü ama evet.
Farklı farklı, evet.
Farklı farklı.
Ama yine de çok güzel.
Şimdi anneciğim böyle mi koymam lazım tabağa bunu?
Hı hı.
Damarlı üstün.
Damarlar üst taraf.
Damarları evet. Evet.
Evet.
Böylece
Üst tarafa gelir.
Sarma yapmayı öğreniyoruz.
gelinim de sarma yaprağı öğreniyor. Sarması da güzel olacak. Bir deneyelim, görelim.
Bakalım.
Eli lezzetlidir benim kızımın.
Öyle mi?
Evet.
Evet, kızımın ellerinden de yiyeceğiz.
Annesinden öğrendiği için.
Kocama sormak lazım elim lezzetli mi diye.
Genelde yaptığı yemekler güzel.
Evet, herkes beğenir.
Ben mesela çok kaşıkla koymuyorum aslında. Ellerimle daha yayılıyorum. Kaşıkla biraz daha fazla geliyor.
Bak böyle ince olacak.
Evet, incelik çok önemli. Annem bayılır ince sarmaya.
Tabii.
Şu da yine bunu da altına geçiriyoruz.
Aynen.
Melvin, normal şartlarda sarma sarıyor musun evinde?
üç dört defa yapmışlığım var.
Kuru dolma yapar genelde.
Kuru dolma yapmayı çok severim. Yaş dolma ama bak güzeldir, gördün mü?
O da, o da çok lezzetli oluyor, güzel oluyor kuru dolma.
Hemen
Yakın
İskenderun'un kuru dolması, kuru biber, kuru kabak, bunlar güzel oluyor.
Gerçekten kuru dolması güzeldir Melvin'in. Hı hı.
Hatay'ın gerçekten lezzetleri.
yakında bir kuru dolma videosu gelecek mi diyorsun?
Gelir mi Melvin?
Olabilir.
gelir yaparız.
Melvin'den alabilirsiniz onu. Güzel yapacağına eminim.
Aynen.
Evet, yaprak sarmalarımız yavaş yavaş çoğalıyor. Biraz emekli, zahmetli.
Güzel olmuş, şöyle göstereyim hepinize.
Evet, yaprak sarmak daha zahmetlidir.
Evet.
Yaprak sarmak daha zahmetli.
Kendi yaptığında bize gösterir misin Melvin?
Lah. Şurada hemen göstereyim, ben buraya koymuştum. Ben lahanacıyım, ben lahana sarayım. Yaprak zor biraz.
Yaprak kaynana işi oldu.
<laughs>
Bu gençler niye böyle hep işten kaçarlar? <laughs> Kolaya kaçarlar.
Annelerimiz yapsın, biz yiyelim.
Oh.
Evet, anne kız lahana, kaynana sarma.
Evet, kaynanayı zorlamak lazım.
Öyle mi?
Kay- Kaynanayı zorlamak lazımdır.
Peki. Ben zaten şu anda zorlanıyorum. Hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyorum.
Ama hızlısınız gerçekten.
Daha da hızlı sarabilirim aslında ama e, şimdi birazcık böyle daha
Değil mi? Elde sarıyor, daha hızlı sarıyor.
Evet, elde saran da var bu arada.
onu beceremem. Onu beceremiyorum ama tepside, tabakta hızlı sararım.
Anneanne sarıyor. Annelerimiz çok güzel sarar.
Evet, benim annem de çok güzel yapar.
Hoş geldin Samoş.
Hoş geldin.
Böyle arada bir mama
Meraklı merak.
Merhaba.
bekliyorlar, bir şey yok. Samuş hayır. Sana mama vereceğiz birazdan.
Evet, bugün sarma yemeği yiyeceğiz akşama.
Evet.
Hep beraber yiyeceğiz.
İftarımıza.
İftarımızı açacağız.
İftara lahana ve sarma yemeğimiz, lahana sarması. Onu haşladınız mı Aynur Hanım önce?
Ve yaprak sarması.
Tabii ki, evet.
Lahanaları ayıkladınız.
Evet, lahanaları kestik, haşladık.
Haşladım, hazırladım, kestim.
Evet. Tuz koyuyor muyuz suyunu?
Evet, koydum ben.
Koymuyoruz. Koydunuz mu?
Koyduk.
Haşlarken koydum.
Evet.
Bu arada lahananın kokusu çıkmaması için bir yöntem gördük. Bir bayat ekmek parçası koyduk lahanamızı
Ya.
Aha, gerçekten de koku
haşlarken ve gerçekten koku çıkmadı.
Aa.
Siz de deneyebilirsiniz.
Ben de ilk defa duyuyorum şimdi.
Hatta içine yap, e, yaparken biraz bayat ekmek ve biraz süt atan da varmış. Biz sütü denemedik ama bayat ekmek gerçekten kokuyu aldı.
kokuyu çekti. Evet.
Bilginiz olsun.
Peki yaprak sarmaları nasıl yapıyoruz? Suda haşlıyoruz veya sıcak su döküyoruz.
Yaprakları direkt e, şey sıcak suya ıslattım.
Ben sıcak su döküyorum.
Aynen, biz de sıcak suyla ıslattık.
Kaynar su üzerinde döküp bekletiyorum.
Geceden beklettim. Evet.
Ha, ben normal anda da beklettiğim oluyor. Yaprakları şey yapmıyorum, kaynatmıyorum.
Tuzsuz ya bu.
Evet, tuzlu olmadığı için.
Hı hı.
Tuzlu olursa tabii ki
Aynen. Salamurada bekletmek lazım. İki üç su değiştirmek lazım.
tuzuna göre o zaman ayarlıyoruz.
Aynen, biraz tuzlu olduğu için biz de daha erken beklettik.
Hmm.
Hı hı.
Bunlar şey değil, değil mi? Kavanozda, şişede.
Şişede.
Şişede yapılıyor. Biz de genelde kavanoza salamura şeklinde basıyoruz.
Annem sağ olsun yapıyor onları. Gönderiyor. Bahçeden toplayıp.
Anneannem yapıyor, biz de sarıyoruz.
Niğde'nin.
Hı hı.
Aynen, bahçeden yapıyor direkt.
Niğde, Kemerhisar.
Ama gerçekten
Güzel yaptım bakın.
Hı hı. Yapraklarımız güzeldir. Zaten üzümü
Bir de bize yaprak sarması gösterir misin Merve?
Tabii.
hemen verelim bir tane.
en güzelinden.
Hemen güzel bir yaprak.
Tabi biraz yapraklarımız ev, bahçeden ama boyları eşit olmadığı için şeyi çok güzel,
Farklı.
Evet.
incelikleri çok güzel.
Evet.
Fakat birazcık bazılarında
Boylarına takılmayacağız lütfen.
işte bağ, bağ olmadığı için böyle biraz şey yapabilir, birleştirme şansımız olabilir.
Aynen, küçükleri biraz birleştiriyoruz. Çok kötü.
Samuş da seyrediyor ha seni.
Samuş her an birisi bir mama versin de yesem derdinde.
Bak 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 bak. Çok güzel bir görüntü.
Biraz şurası kötü oldu.
Diyet yapıyor.
<laughs>
on üzerinden kaç veriyorsunuz gelininize?
Üç falan. <laughs>
Ee, beş olsun, yarı yarıya.
An- annesi.
Annesi kızına ne veriyor?
Sarma güzel, sadece şuraları katlayabilirdik biraz.
Biraz daha düzgün olabilirdi.
İnceliği güzel.
Ee, bir tane daha deneyelim.
Evet.
Hemen.
Birkaç tane denemeden sonra daha da düzelir. Ne oldu? Sığamadın mı Samuş?
Samu başka yere geçiyor.
Ha, yanıma geldi.
Samun'un derdi yemek. Belki veririz.
Arkama kıvrıldı. Hoş geldin.
Zorlanıyor gibisin Merve.
He?
Yapmaya çalışıyorum. Hiç zorlandığım yok şu anda.
Ee, yaprak biraz
Yo yo, eli, eli yatkın.
Biraz daha bak küçük yaprak aldım, daha tatlı oldu.
Eli yatkın. Güzel.
Bu senin kocan için mi?
ama güzel sardı.
Evet, ellerimle yaptım.
Çok güzel oldu mesela.
Bak buna sekiz verirler bence.
Bence de.
Evet, puan alalım.
Sekiz olsun.
Ben dokuz verdim.
Dokuz.
Oo, dokuz geldi. Gördün mü?
Torpil geçelim birazcık.
Ama lahana candır. Devam ediyorum. <laughs>
Lahananın aslında tadı da güzel oluyor.
Hı hı.
Bu zeytinyağlı, bol zeytinyağı.
Aslında ben kıymalı daha çok severim ama
Evet.
Evet, biz de yaprak sarmasını genelde kıymalı yaparız.
hı hı.
Ama zeytinyağlı da çok güzel olur.
Çocuklar zeytinyağlı seviyor.
Biraz hafif olsun diye bugün zeytinyağlı yapmak istedik ama gerçekten e, anneannelerimiz, babaannelerimiz, hatta annelerimiz de hep etli yaparlar.
Evet, ben de kıymalı yaparım.
<laughs>
Bir de e, tencerenin dibine kemik koyarım.
Evet.
Daha lezzetli olur, kıymalı da olsa.
Bir sonraki sefere etli yaptığımızda onu da çekmiş oluruz. Sizlere onları da gösteririz.
Genelde burada zaten kıymalı yapılır. Hatay
Evet.
Evet, doğru.
yöresinde. Ee, Ege bölgesi daha çok.
Etli yemekleri çok sevdiğimiz için <laughs> her şeyde et bulunur.
Evet. Yaprak sarmamız biraz yavaş olsa da ilerledi. Şöyle alıp biraz bir kısım şuraya diziyoruz. Bu şekilde.
Gayet güzel olmuş.
Fena değil.
Bence güzel.
Evet, yapraklarımız dediğim gibi boy boy olunca bazıları biraz irili ufaklı boy boy olacak. Ama lezzeti bence güzel olacak gibi.
İçi güzel hazırladım.
İşte kaşıkla birazcık ben ayarlayamıyorum. Biraz belki içlerini çok koymuş olabilirim. Normalde Aynur Hanım, baldo mu kullandınız, normal pirinç mi?
Ama Osmancık.
Osmancık.
Baldo fazla şişer
Ben baldo da koyuyorum.
Baldo çok irileşiyor ya.
e, diye öyle düşündük.
Koyuyorum, ondan da koyuyorum. Bazen ben bulgur da atıyorum içine.
Aa, evet, annem de söyledi.
Ben de bir avuç
Ha?
Bir avuç kadar
bulgur atarım genelde.
Çok lezzetli oluyor bulgurlu beraber.
atıyorum dedi.
Şeyin suyunu çekiyor domatesin falan.
Hı, zaten bu yörede bulgurlu da yapılır dolma sarma.
Evet, bu arada çok lezzetli olur. Ben çok severim.
Diyet aynı zamanda yaşlılar için de, şeker hastaları için, değil mi?
Aynen. Genelde pirinç yiyemeyenler için gayet güzel bir alternatif oluyor bulgurlu.
Mesela eşimin babaannesi bulgurlu yapardı dolmayı, sarmayı.
Benim babaannem de hem bulgur yapardı hem pirinç yapardı. Kim hangisini istiyorsa ondan <laughs> yesin diye hem zeytinyağlı hem etli.
Hmm.
Böyle bir dolma günü bir sarma günü olduğunda dört tencere yemek.
Evet, eskiler
Her biri farklı çeşit.
Maşallah. Kaynanam çok fena.
acılı.
Aynen.
Biber salçası çok kullanırız.
Evet.
Özellikle pul biber kullanmıyoruz. Biber salçası.
Aynen, genelde her şeyimiz
Değil mi?
Biber ve domates salçası.
salçalı.
Domates salçası ev, köy.
Karışık kullan.
Bir de ne kullanıyoruz? Domates konserve.
Evet.
Evet, aynen. Çok koymadık çok sulanmasın diye.
Domates sulanmasın diye az koyarım ben.
Az koyduk ama koyuyoruz yani.
Ama yine de yeterince konmuş. Maydanoz güzel.
İnce ince kıyıyoruz maydanozlarımızı.
Ben bazen dolmaya maydanoz kullanmıyorum.
Ağza çok gelmesin diye.
dört beş diş de sarımsak.
Öyle mi?
Yanıyordu evet. Sarmayı koyuyorum da.
Sarımsak da güzel tat veriyor.
Sarımsak da koyduk. Evet, gayet güzel tat veriyor.
Evet, yapraklarımız biraz
<laughs> Küçük mü geldi bu da?
ebatçı ufaklar.
<laughs>
Bazıları çok güzel.
Ee,
Siz bayağı <laughs> yol almışsınız, bitiriyorsunuz.
az bile.
Biz iki kişiyiz ya ondan. <laughs>
O zaman ben biraz hızlanayım.
Sana biraz yardım etmek lazım.
Şimdi yaprağa geçeceğiz.
Evet.
Bundan sonra tabii ki.
Birlikte bitirirsek iftara da çok güzel bir şey. Yanında ayran, değil mi?
Yanında cacık.
Cacık da yapabiliriz.
Cacık, ayran, salata.
Evet, salata da yapabiliriz.
Daha da biraz daha kolay ama.
Evet.
Sarması hızlı.
Tabii ki.
Şimdi yaprağa yardıma gideceğiz.
Evet. Ben bunu küçük olduğu için bunu olmadı.
Lahana her zaman hızlı sarılır.
Yani biraz yapraklar güzel ama
Evet.
Çok küçükler de var içinde, evet.
ek. Birleştiriyoruz. Evet Aynur Hanım, elinize sağlık.
O zaman
Bitirmişsiniz. Çok da güzel görünüyor.
Evet, lahanayı bitirdik. Şimdi size yardıma başlayabiliriz.
Aa, çok mutlu oldum. Evet. Birlikte.
Biraz alalım.
Yaprak sarmamızı.
Oo, kalmadı bile, bitti.
Yardımı severiz biz.
Evet.
Merve son oylamandan sonra tekrar sarmayı planlaman çok güzel bir başarı bence.
Evet. Sonuçta sekiz ve dokuz aldım. O yüzden sıkıntı yok.
Evet, on almaya devam.
Şimdi sıra onda. Bakalım, güzelce açıyorum yaprağı.
Evet, çok doldurma içini.
İçini doldurmayacağım çok. Şöyle biraz.
Yoksa kalın olur.
Evet, bakalım siz nasıl sarıyorsunuz, ben merak ettim. Hmm, güzel. İncecik.
Evet.
Annem ince sarar ya.
Ben böyle sararım ince.
Evet.
İnşallah onun gibi yaparım.
Sonra düzenlemesini yaparız tencerede.
Dur bakalım.
Ben biraz koydum ama yine düzenleriz.
Düzeltiriz onu sonra.
Oldu ya. Kötü olmadı bak.
Yeter ki sarılsın.
Evet, buna kaç veriyorsunuz?
Evet. Buyurunuz.
Yani bence annesine yaklaştı.
Güzel, gayet güzel.
Bence on da olur.
Gayet güzel.
on. on aldım.
Olur.
Gördün mü?
Bence çok güzel oldu.
Evet, hemen şöyle.
on çok yüksek olmadı mı?
Onu hak ediyor kızım.
E, dokuz olsun hadi.
dokuz, on.
Seni kırmayalım.
Yani on ama o.
Gayet.
dokuz, on fark etmez.
Kıskançlık kötü bir şey.
Kızımın canı sağ olsun.
Çok kıskançsınız.
yirmi de verin.
Evet, sarmamız az kaldı. Bayağı hızlı.
Az kaldı, hızlı yaptık.
İşte yapraklar biraz da bu uzun büyük olsa.
Üç kişi çalışıyoruz.
Şimdi sarmalarımız bitmek üzere. Ee, sonrasında güzelce tencereye yerleştireceğiz bunları. Ee, sonra bir su yapmamız gerekecek. Pişmesi için aynen.
Evet, üzerine evet.
Ee, biraz salça koyacağız suyumuza.
Salçalı su.
Sonra nar ekşisi koyuyoruz.
Evet, ben de koyarım.
Aynen.
Zeytinyağı biraz
Biraz yağ, aynen. Ee, başka ne eklememiz gerekiyor?
serpiştiriyorum.
Annelerime de sorayım.
Tuz gerekmez çünkü sarma tuzlu.
Evet.
Tuzun içi, evet.
Evet, su gerek, tuz gerek yok.
Tuz fazla gerekmez.
Yaprağa göre değişiyor.
Sadece piştikten sonra e, üzerine atılan naneyi çok seviyorum ben. Babaannem hep öyle yapardı.
Sarımsak ve nane ezer.
Sarımsak ve nane atardı hep üstüne. Bence çok lezzetli oluyor. Biz de öyle yapabiliriz. Sen nasıl yapıyorsun anne?
Ben de öyle yapıyorum.
Üstüne?
Ben de suyunu kaynamış su.
Ha, üst. Sen de üstüne koyuyorsun. Hı hı.
Ondan sonra yine birazcık şey koyarım. Salça koyarım ama şeyin durumuna göre. Zeytinyağı, bol zeytinyağı dökerim üzerine.
Hı hı.
Nanesini de koyabiliyorum ben bazen. Önceden de koyuyorum.
Yok, pişmeye yakın.
Pişmeye yakın koyuluyor genelde, evet.
Öyle mi? Ben önce koyuyorum bazen.
Yani bu biraz şekilsiz bir yaprak. Nasıl sarsam bunu bilemedim.
Biraz zor olacak.
Daha düzgününü seç.
İki tane.
Biraz daha düzgününü alalım.
Bir de taş koyuyoruz. Sarma taşı.
Aa, sarma taşı koyuyoruz
Tencereye.
Ben
üstüne, aynen.
O toprak.
bendeki biraz daha büyüktü. Keşke onu getirseymişim.
Benim büyüğü vardı, bulamadım. Bu orta boyunu bulabildim.
Neyse, küçük tencere Merve'nin
Bende yok.
Bir de şey koyuyorum.
olur.
Merve sana da verdim. Metal.
Küçük bir metalim var, evet doğru.
Ha? Onu da altına koyuyorum ben.
Aa, doğru.
Ama ha evet, onu da altına koyabiliriz.
O taşı da üstüne koyuyorum genelde.
Aynen o şekilde pişirebiliriz.
Ağırlık olması lazım.
Hı hı, ağırlık güzel oluyor.
Evet, tenceremize
Sarmalarımızı
Aynur Hanım
yerleştiriyoruz.
yerleştiriyoruz.
düzenliyorsun galiba, güzel oluyor öyle, evet.
Hı hı. Evet. Ortaya açık bırakıyorum.
Şunlar da var.
Bunlar da var.
Suyu bitip bitmediğini kontrol etmek için. Suyunu.
Buyurun.
Evet, az gibi görünüyor ama tencere fena değil.
Hı hı.
Doldu.
Evet.
Orta niye boş?
Ortayı boş bırakıyorum suyunu kontrol etmek için.
Evet.
Çekip çekmediğini suyunu. Evet. Bu şekilde. Sar, sarma taşı da
Güzel oldu şekli.
Burada da var. Bunları da alabiliriz. Aynur Hanım, ateşimiz kısık.
sarma. Kısık ateşte olacak. Evet.
Daha güzel pişiyor.
Kısık ateşte pişireceğiz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, biz burayı bitirdik. Ee, pişirime geçeceğiz. Ocakta buluşmak üzere.
Evet. Lahanalarımızı tencereye alıyoruz.
Evet, yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyoruz.
Altına yine bir kat lahana serdik.
Evet.
Yine hem yapışmaması için hem de tabana yapış, şey tutmaması için tencerenin.
Tabanı tutmasın.
Evet, yerleştirmemiz bitmek üzere. Ocakta görüşürüz.
Üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. E, hakiki el yapımı zeytinyağı bu. Şöyle biraz hafiften.
Gezdir, gezdir, gezdir. Evet.
Evet.
Bol zeytinyağlı.
Şimdi suyunu ekliyoruz. Suyunu da şöyle hazırladık. Sıcak su, birazcık salça, e, içerisine tuz ekledik ve nar ekşisi. Evet, bolca suyu koyduk ki güzelce pişsin. Bu sarma taşımız bizdeki biraz küçük.
Üzerine.
Daha büyükleri de var ama genelde yeterli oluyor. Bu şekilde.
Lahana sarmamız da aynı şekilde.
Lahana sarmamızın üzerine de ekliyoruz yağımızı.
Yeterli.
Evet.
Hı hı.
Suyumuzu da ekleyelim.
Evet, salçalı suyumuz da tam geldi.
Evet, annemin göz kararı çok iyidir. Üzerine de şu
Ağırlığımızı koyuyoruz.
ağırlığımızı koyduk. Şimdi ocağa geçebiliriz.
Ocağa gönderiyoruz.
Evet, bunu da ekliyorum. Bunu da şöyle alayım. Kapağını da kapatacağım. Sonra pişerken yine sizlerle beraber olacağız. Şimdi sarmalarımızı kontrol ediyorum. Her ikisi de kaynıyor. Pişmeye çok yakınlar. Nanesini atacağız hemen üstüne. Bolca atarsak daha lezzetli olur. O yüzden her yere eşit bir şekilde serpiştiriyorum. Bunu atıyoruz. Biraz daha pişecek. Evet, tabaklamamızı yapıyoruz ama en önemlisi tadım için kocamı çağırmam lazım.
Ben yiyeceğim. Ben yerim.
Evet. Müthiş gurmemiz.
Ama ben lahanadan da mı yiyeceğim? Yiyeceğim. Çok severim lahanayı. Bayılırım. Lahana sarması favorimdir. Her zaman yerim.
Evet.
Hemen yiyelim.
Önce bundan veriyorum.
Hı. Sıcak. Ekşisi çok güzel olmuş. Of, çok güzel olmuş. Bunu sen sardın.
Hayır.
Tamam.
Yanlış.
Bunu sen sardın.
Ben sardım onu.
Ben biliyorum. Bunu ben, bunu karım sardı.
Özellikle kötü sarılmışları mı seçiyorsun?
<laughs> Bunu kayınvalidem sardı.
Hayır, daha ince sarıyorum ben.
<laughs>
Kimse kabul etmiyor.
Kaan Bey,
Hepsi çok güzel olmuş.
tahmin yapmamanız üzerine konuşuyorum.
Muazzam sarılmış. Hepsi aynı.
Evet, şunu annem sarmıştır bak çok.
Bir dakika söylüyorum.
Evet.
Bunu kayınvalidem sardı.
Evet.
Kopya mı çektin?
Heh. Bu güzel olmuş.
Evet, bitirecek galiba tabağı.
Bunu karım sarmış.
Bilmiyoruz.
Gene kalın sarılmışlardan.
Yo, çok güzel, gayet güzel gözüküyor.
Çok güzel olmuş.
Sarma için puanlamanı istiyorum. on üzerinden.
Yani on üzerinden on iki. Bayağı güzel olmuş. Ben bir de biraz diri severim. Tam. Tam benim bana göre yaptıkları için tabii. Şimdi ben bir de lahanayı tadayım. En çok lahanadan yiyeceğim için akşam.
Hmm, lahanayı çok sever.
Bayılırım.
Bir tane yemen lazım ama ne yapalım?
Bayağı güzel gözükmüyor mu? Şu kıvama baksanıza be. Nanesi falan çok iyi.
Kadraja gir.
Girdim.
Ben de yiyeyim.
Evet, tadım.
Hmm. Lahanayı da çok severim.
<laughs> Muazzam.
Muazzam. Çok yerim. Bunun bütün şey benim için yani, tava tenceresi. <laughs> Çok güzel.
Harika.
Bunu herkese ver yesin.
Tamam.
Bunu mahalleye dağıtın. Olsun. Ama güzel olmuş. Şimdi özellikle iki annemin de eli değdi. Karım da üstüne zaten yetenekli olduğu için maşallah çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık yani. Ne diyeyim artık? Alkış yani. Büyük alkış. <laughs> Tabii alkış da gel.
Afiyet olsun.
Tabii burada belirleyici benim. Damak da benim.
Sizlerle bugün Melvin'in mutfağında müthiş sarmalarımızı yaptık. Ee, bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ama dur, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar emek emek çekiyoruz. Çok güzel olmuş.
Şuraya ekliyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.